Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda üniversiteden bahsedeceğiz, tercih döneminden bahsedeceğiz ve genel olarak grafik tasarımdan bahsedeceğiz. Ee, öncelikle bölümümden bahsedeceğim, ondan sonra üniversiteden bahsedeceğim. Şöyle birkaç soru hazırladık. O sorulardan cevaplayacağım. Gözüm alta kayabilir. Ee, bu bölüm için yetenek gerekli mi? Yani bence gerekiyor. Çünkü bir hayal gücünüz gerekiyor. Bir bölüm için çizim gerekiyor. Çünkü e, bu fakü- genel iki fakültesi var. Güzel Sanatlar Fakültesi ya da İletişim Fakültesi olarak geçiyor. Güzel Sanatlar Fakültesi'nde genelde yetenek sınavıyla alıyor çoğu üniversite. Bazıları da normal T Y T puanınızla, A Y T puanınızla alıyor. Yani ben T Y T ile girdim çünkü iki yıllık okuyorum. Ama yetenek sınavıyla hazırlananlar buna yetenek gerekiyor yani. Çünkü çiziyorsunuz. Önce elde çizip sonra bilgisayara geçiriyorsunuz. Bir çizim bir tık bilmeniz gerekiyor yeteneğinizin, yani kafa olarak da bir yeteneğiniz olması gerekiyor. İkinci soru, hangi programları kullanıyoruz? Biz şu ana kadar hep Adobe kullandık. Yani ben diğer programların da birkaçını biliyorum, Corel tarzı. Ama genel olarak Adobe kullanıyoruz. Adobe'un bütün her programını kullanıyoruz. Şu an saymama gerek yok. Adobe'un her şeyini kullanıyoruz genel olarak. iki yılla dört yıl arasındaki fark şu şekilde. iki yıl genelde meslek yüksekokulu olarak geçiyor ve bu program olarak geçiyor. Bir üniversite olarak değil. Yani üniversite olarak geçiyor okey ama bir program olarak geçiyor. Diğeri üniversite, yani fakülte olarak geçiyor. E, iki yıllık üniversite okuduğunuz zaman ülkemize pek bir şey olmuyor. dört yıllık okuduğunuzda da ülkemize pek bir yararı olmuyor. Genelde bir yüksek lisans yapmanız falan gerekiyor. Onu hep arttırmanız gerekiyor ki iyi bir yerde işe çalışabilirsiniz. E, iki yıllık üniversitede T Y T puanınıza giriyorsunuz. dört yıllıkların çoğu yetenek sınavıyla alıyor. Zaten bahsetmiştim. Yetenek sınavına girmeniz gerekiyor. Ondan sonra eleniyor, eliyorlar sizi falan. Ya yetenek sınavına girmeniz için bile T Y T puanınızda barajı geçmiş olmanız yeterli. Ee, grafik tasarımı zaten tasarım ağırlıklı bir bölüm olduğu için genelde tasarım dersleri görüyoruz. Ayrıyeten bu sene biz Türkçe ve İngilizce dersleri gördük. İngilizce zaten gerekiyor. Her bölümde var. Türkçe'de iki saatlik bir ders olarak görüyorsunuz. Belki ikinci senemde başka bir şeyler de olabilirmiş, bilmiyorum. Ee, bu bölüm için İngilizce gerekiyor mu? Evet, gerekiyor. Çünkü programlarımızın çoğu İngilizce. Zaten hep dil gerekiyor. İngilizce bilmeniz gerekiyor çoğunlukla. Programların İngilizce olması sizin için bir şeyi var mı? İn-, eğer İngilizce bilmiyorsanız. Hayır. Zaten ezbere program kullanıyorsunuz. Her şey belirli. Ya, her yerde yazıyor zaten çoğu. Ve Türkçe indirenler de var ama bizimkiler İngilizce genellikle. Pro-, iş yerlerinde de genellikle İngilizce. Okul bilgisayarlarında da İngilizce.
Bu şekilde İngilizce bilinmesi gereken bir dil. Ayrıyetten de başka dil öğrenseniz daha da iyi olabilir. Bölüm oku-, bu bölümü okuyanla kursa giden arasında bir fark var mı? Bence var ama kursa git, yani okula, bu bölümü okumadan da bu bölümü yapabilirsiniz. Bu bölüme çalışabilirsiniz. Bu sektörde yer alabilirsiniz. Şu şekilde e, kurslar evet var. E, çok çoğu yerde kursları var. Yani a, bayağı bir öğretiyorlar okuldaki gibi. Ama e, bir fakültede öğrendiğiniz, hocalardan aldığınız eğitimle aynı değil. Çünkü bir, orada bir hocadan ders görüyorsunuz genel olarak o kurslarda veyahut da iki. Ama burada çok fazla hoca görüyoruz ve sizin değişti yani görüşünüzü çok fazla etkiliyor. Bir de onlar iki üç hafta ders görürken biz bunu iki üç sene, dört sene, bir, dört senede falan görüyoruz. Yani bu bölüm dört senede bitiyor sonuçta. O yüzden ufuk olarak daha açık oluyorsunuz fakülteyi okuduğunuz zaman. Hayır ben fakülteyi okumayacağım, yine de grafik tasarım öğrenmek istiyorum diyorsanız yine de kursa gidip öğrenebilirsiniz. Bu bölümde ne kadar para kazanılıyor? Şu şekilde. Ee, bizim ülkemizde çok fazla para kazanan var mı bilmiyorum. Genelde askeriyle zaten başlıyorsunuz her işte olduğu gibi. Ee, ondan sonra çok çok iyi yerlerde tasarımlar yapan insanların otuz kırk bin lira arası para aldığını biliyorum. Tasarımlarınızı sattığınız zaman veyahut da kendi markanızı oluşturduğunuz zaman da o fiyatlarla bir şeyler alabiliyorsunuz. Ama eğer bir ajans çalışacağım diyorsanız üç ile beş arasında bir miktarda para alabiliyorsunuz. Daha yüksek alanı görmedim daha şu anda dört yıllık bitirenlerde. Ama alanı da var. Yani bu sektörde çok miktarda paralarla alabiliyorsunuz. Çünkü ne kadar iyi iş o kadar iyi para veriyorlar. Yurt dışına daha farklı. Buna değineceğim. Ee, yurt dışına çalışma imkanımız var mı? Çok fazla. Çok fazla var imkanımız. Ee, Türkiye'ye göre çok daha iyi yurt dışı. Eğitim, yani iş konusunda, grafik tasarımda. Onlar sizin çünkü sizi çok araştırıyorlar. Ben bakmıştım o zamanlar daha grafik tasarım yazarken. Ee, onlar sizi çok araştırıyor. Nerede çalıştığınıza, nereden okuduğunuza, arayıp konuşuyorlar iş yerlerinize falan fistan tarzı. Bunların hepsi yurt dışına çok daha iyi. Ee, herkes öyle grafik tasarım mezunu olamıyor. Bizim ülkemizde herkes grafik tasarım mezunu olabilir. T Y T geçtiğiniz anda grafik tasarım mezunusunuz. Ama yurt dışında öyle bir şey yok. Yurt dışında daha büyük farklar var. Yani yurt dışı daha iyi bu konuda. Ee, bu bölümün avantajları ve dezavantajları. Bu bölümün avantajları bir şekilde yani hayata bakış açınız değişiyor. Çünkü ne görseniz bir tasarım olduğunu, bu tasarım nasıl olduğunu falan düşünüyorsunuz. Mesela ben her şeye baktığımda artık acaba bu nasıl yaptılar? Acaba bu hangi renk? Acaba kaç puntoyla yaptı? Acaba fontu ne diye düşünmeye başlıyorum. Ya da bir reklam izlediğimde acaba bu reklamda ne kadar para kazandılar diyorum. Çünkü olması gereken bu. Artık bir yerden sonra hep bir şeyleri bu şekilde görmeye başlıyorsunuz. Bu şekilde, bu şekilde.
Bölümümüzün dezavantajları benim açımdan olarak söyleyeyim genel olarak. Proje yaptığınız zaman mesela çoğu bölümde sınava çalışırsın, sınava girersin. Bitti. Bizde öyle bir şey yok. Bu projeye ben haftalarımı veriyorum, bazen aylarımı veriyorum, uykularımı veriyorum, yemek yiyemiyorum çoğu zaman çünkü çok fazla emek vermeniz gerekiyor. Ve sınava girdiğiniz anda da bitmiyor. Yani sınavda tekrardan yapıyorsunuz. Yani ödev teslimi de var ya da okulda da uygulama sınava girebiliyorsunuz. Bu şekilde dezavantajın en büyüğü bu. İkinci dezavantajımız çok fazla ekrana bakıyorsunuz ve gözünüz bir yerden sonra ağrımaya, başınız ağrımaya başlıyor, mideniz bulanmaya başlıyor. Ben zaten miyop ve astigmatım var. Bu yüzden hep bilgisayara baktığım zaman gözlerim iki saatten sonra kanlanmaya başlıyor. Bu benim için çok büyük bir dezavantaj. Üçüncü dezavantajımız bilgisayarınız ne kadar iyi olursa olsun bir yerden sonra yavaşlamaya başlıyor. Çünkü çok iyi bilgisayarlar gerekiyor. Maddiyat da çok önemli. Her şeye fazla fazla para veriyorsunuz. Yani diğer bölümlere göre biraz masraflıyız. Ama değiyor mu? Değiyor. Çünkü bir tasarım yaptığınız zaman onu önünüze tuttuğunuzda wow bunu ben mi yaptım diyorsunuz. Ve çok iyi bence benim için çok büyük bir moral kaynağı genel olarak. Bölümümüz kız ağırlıklı mı yoksa erkek ağırlıklı mı? Tabii ki mühendislik fakülteleri gibi erkek ağırlıklı değiliz. Ama kız ağırlıklı da değildi Işık. Işık. Ben lisede de grafik tasarım okudum. Orada kız meslekte okudum. Mantık olarak kız ağırlıklıydı. <laughs> Ama Işık'ta o şekilde değil yani genel olarak eşit gibi. Belki bir iki kız daha fazladır. Yani bölümümüz güç ağırlıklı değil. Yani erkek güçlü diye bir şey yok zaten.
Evet.
Erkek güçlü diye bir şey yok. Kadınlar da güçlü. <laughs> Ondan sonra yani çok çoğunluğumuz erkek değil, eşitiz. Her zaman eşitiz. Kamu spotu. Üniversite tercihlerimiz, üniversiteler önemli mi? Yani tercihlerde üniversite adı önemli. Evet önemli. Prestij bakımından önemli. Eğitim bakımından önemli. Eğer şu an mesela tercih dönemindeyiz. Tercih yaparken aa bu okul şöyle, bu okul böyle diye bakmayın. Önce araştırın. Bakın bu, bu hocalar kim? Bu hocalar neler yapmış? Bu hocalar önceden nere, nerelerde çalışmış? O okuldan mezun olanlar nerelerde çalışıyor şu an? Hepsi yazar internet sitelerinde zaten. Ee, bir okulun fiyatı yüksekse okul iyi diye bir şey yok. Veyahut da okulun fiyatı bir tık daha düşükse o okul kötü diye bir şey yok. Akademik kadrosu çok önemli okulun. Onları iyice araştırın. Ben araştırdım. O yüzden Işık yazdım. Yani başka arkadaşlarım başka yerlerde yazdı. Ama şu an görüyoruz. Neyse. Bir şey demiyorum. <laughs> Işık yazabilirsiniz. Ben Işık'tan çok memnunum. O konuda içiniz rahat olabilir. Ee, devlet üniversiteleri arasındaki farkı söyleyeyim. Devlet üniversitesi arasındaki fark, devlette okumadım.
Okumadığım için çok büyük bir fark olarak söyleyemem. Ama artık e, bir işe girdiğiniz zaman devletle e, veyahut da devletle özel arasında büyük bir fark gözükmüyor. Ne yaptığınız işe bakıyorlar. Eğer devletten, Mimar Sinan'dan mezunsanız tabii ki büyük bir fark ediyor. Ama şehir dışına gitmenize çok büyük bir önem var mı grafik tasarım için bilmiyorum. Ben gitmezdim ve gitmedim. Ben Işık Üniversitesi'nde okuyorum. Işık Üniversitesi hakkında birkaç bilgi vereceğim. Çünkü başka üniversite hiç bilmiyorum nasıl olduklarını. Işık grafik tasarım nasıl? Şu şekilde puanla giriş yapıyorsunuz öncelikle. Bir örgün eğitimi var, bir ikinci öğretimi var. Ben örgün eğitimdeyim. İkisinin bir farkı yok. Nasılsa, nasıl istiyorsanız o şekilde yazıyorsunuz. Ben yüzde altmış bursluyum. Işık'ın meslek lisesinden gelenlere yüzde on bursu var. Bunu da biliyorsanız, yani bunu, bu bir, iyi bir avantaj sizin için. Ee, ondan sonra Işık nasıl? Işık'ta genel olarak her şeyi programla yapıyorsunuz. Bilgisayarlarla yapıyorsunuz çoğunlukla. Elle, de, elle dersimiz bir iki taneydi zaten. Hocaları çok prestijli hocalar. Ben çok araştırdım üniversite zamanında bunu. Çoğu üniversite dört yıllık yetenek sınavlarını kazandım. Ama benim için Fevziye mektepleri hep daha farklıydı. Çoğu üniversite zaten bir isim vardır aklınızda her zaman. Bu daha iyi, bu daha kötü falan gibisinden. Tabii kötü üniversite yoktur. İyi hocalar vardır. Işık Üniversitesi bu yüzden hocalar tarafından şanslıydık biz bu sene. Ondan sonra e, sınıflarımız az kişi. Zaten grafik tasarımda genel olarak sınıflar az kişi. Bilgisayar sınıfları olduğu için. otuz kişi falandık. Bu da avantajlı. Çünkü hocayla daha iyi birebir konuşabiliyorsunuz. Size çok vakit ayırabiliyor. Işık Üniversitesi iki kampüsten oluşuyor. Birincisi Şile Kampüsü, büyük ana kampüs. İkincisi de Maslak Kampüsü. Maslak Kampüsü küçük bir kampüs. Yani sayılı bölümlerimiz var. Meslek Yüksekokulu var. Mimarlık falan fistan var. Onlara zaten bakabilirsiniz. Sistemde her şey yazıyor. Altta linkini zaten bırakırım Işık'ın. Ee, okulu arayıp zaten konuşabilirsiniz. Size ilgilenirler. Benle ilgilenmişlerdi. Okulun şu an tercih günleri de var. Tercih günlerine gidip okulu mutlaka görün. Ee, görmeden okulu lütfen yazmayın. Böyle bir hata yapmayın. Evinize yakın mı falan fistan, acaba okul nerede diye bir bakın. Maslak Kampüsü e, ve şey Yenikapı Hacı Osman Metrosu arasında, İstanbul Teknik Üniversitesi ve İTÜ durağıyla Sınay durağı arasında iki durakta da inebiliyorsunuz. İkisine bir kilometre. Yani İstanbul'un kalbinde sayılır neredeyse Maslak. Tam ticaret ortamı orası. İşe gidip gelmenize çok yakın. Uygulamalı dersler mi daha iyi yoksa yazılı dersler mi? Benim için uygulamalı dersler. Çünkü ben yazılı derslerden kaldım.
Sanat tarihi yazılı derste kaldım. Kaldım yani, yapacak bir şey yok. Sene inşallah vereceğim. Yani bu sene inşallah vereceğim bu dersi. Ee, uygulamalı dersler daha iyi. Çünkü ne, ne yaptığınızı görebiliyorsunuz. Bir şey yaptığınız zaman bir şeyler daha ekleyip daha iyisini çıkarabiliyorsunuz. Bir bakıyorsun mesela bir saat sonra gidip bir daha bakıyorsun. Aa diyorsun keşke şurayı şöyle yapsaydım, tekrar yapıyorsun. Ama yazılı derslerde öyle değil. Sınavı verdiğin zaman o bitti. Bitti. Onu yazdığın zaman bitti. Bir daha dönüşü yok. O bilgi tazelenmiyor. Ama uygulama derslerde bilgini tazeleyebiliyorsun. Gidip değiştirebiliyorsun falan. Yazılıda böyle bir şey yok. O yüzden uygulama dersleri her zaman daha iyi benim gözümde. Ama çok fazla vaktinizi alıyor. Zaten bahsettim. Vakit alıyor. Bu bölüm ilgi isteyen bir bölüm. Bu bölüm sevgi isteyen bir bölüm. <laughs> Bu bölüm aşk isteyen bir bölüm. <laughs> İlgi gösterin. <laughs> Yani bu bölüme istekliyseniz yazın. Çünkü bu bölüm okuduğunuz zaman ömrünüz boyunca bu işi yapacaksınız. Hiçbir zaman istemediğiniz bölümü yazmayın. Yani en şey önemlisi bu. İstemediğiniz bölümü yazmayın. Ne olursa olsun istediğiniz bölümü okuyun. Yani mezuna kalın falan, bunların hiçbir sıkıntı değil. Tercihlerinizi iyi değerlendirin. İyi yerler yazın. Burs olanaklarını düşünerek yazın. Eğer özel üniversite yazacaksanız. Önce burslusunu, sonra yetmiş beşini, sonra ellisini tarzında yazın. Ne gelirse belki yüzde yetmiş beş gelir şansınıza veya da yüzde yüz. Puanım düşük deyip sakın yazmamazlık yapmayın. Okullara gidin, yetenek sınavlarını deneyin, kendinizi görün. Yetenek sınavları olan bölümleri yazın genel olarak. Gidin kendinizi görün. Belki çok iyi yerlere gelebilirsiniz bu şekilde. Işık imkanları olarak iyi bir okul. Yurt dışı imkanları olsun, kendi imkanları olsun iyi bir okul. Yazarsanız <laughs> sevinirim. Belki beni görürsünüz, belki karşılaşırız. Eğer sorularınız varsa bana sorabilirsiniz Instagram'dan. Instagram'ı alta yazacağım. Açıklamalar kısmına her şeyi yazacağım zaten Instagram'ımı. Bana mail de atabilirsiniz. Ondan sonra yorumlarda da yazabilirsiniz. Ben hepsini tek tek cevaplarım. Yardımcı olabilirim sizlere. Güzel sanatlar hakkında sorular sorabilirsiniz. Videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Hatta abone olmayı da unutmayın. <laughs> Buraya kadar gelmişken bir abone olun lütfen. <laughs> Sizleri seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.